Arkadaşlar meşhur Kale Meydan'a geldik. Cumhuriyet Caddesi, Cumhuriyet Meydanı'ndan Knez Mihailova Caddesi'nin sonuna kadar yürüdük. Şu an Kale Meydan'a geldik. Kale Meydanı'nın olduğu yerdeki parktayız. Şimdi buranın devamında kale var. Kaleye çıkacağız, orayı gezeceğiz. Yine kalenin etrafında hayvanat bahçesi var. Orayı gezeceğiz. Oradan nehre doğru inmeyi planlıyoruz. Hava da çok sıcak. Burayı da gölge bulduk açıkçası. Burada bir içecek molası, bir soluklanmak için bir mola verdik. Birazdan devam edeceğiz. Dinlenmek isterseniz park çok müsait, banklar var. Oturup dinlenebileceğiniz alanlar çok fazla. Aynı zamanda küçük içecek satan araç, arabalar da var. Oradan fast food vesaire de yaptırabiliyorsunuz. Bayağı güzel, keyifli. Ama hava çok sıcak gerçekten. Şu an telefonumdan baktım 36,5 gösteriyor sıcaklık. Bir de kuru sıcak. Hani nem yok Allah'tan. O biraz şey iyi ama gene de yakıyor yani, çok sıcak. İşte şöyle bir gölgelikte bir nefes alalım. Sonra yürüyüşümüze devam edelim.
Gölgede bir bank bulduk arkadaşlar. Şimdi oturdum, biraz nefesleniyorum. Ara öğün saatim de gelmişti. Yanıma da bir şey almayı unuttum ama dondurma yedim. Yarım bir dondurma yedim. Biraz şekeri yüksekti ama idare eder artık. Çok problem olacağını düşünmüyorum. Zaten çok efor sarf ediyoruz yürürken. Dolayısıyla şekerim de düşmesin diye biraz fazla miktarda ara öğün almış oldum ama şimdilik iyi. İdare ediyor. En büyük korkum sıcakta şekerin sürekli düşmesi olacaktı ama şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadım. Bakalım, fazla su tüketmeye çalışıyorum, dikkat ediyorum. Bakalım ilerleyen saatlerde nasıl gidecek şeker dengesi. Her düğüne denk geldik herhalde. Ses var ama görüntü yok. Şu anda <laughs> göremiyoruz ama ses güzel. Muhtemelen düğün tarzı bir şey var. Nehir kenarında. Hava güzel. Esiyor biraz da. Nehirin kenarında aşağıda kafeler var. Oraya da inmeye çalışacağız. Ama dediğim gibi sıcak olduğu için biraz mola verdik. Şimdi şöyle kale içinden oraya doğru yönelmeye çalışacağız bakalım. Arkadaşlar kale içine girmedik. Çünkü aşırı sıcak. Orayı da hızlı hızlı dolaşmak istemiyoruz. Çünkü çok büyük bir alan, içinde şey de var, hayvanat bahçesi vesaire. Akşam serinliğe bırakacağız. Şimdilik parkı şöyle bir gölge taraflarından gezmiş olduk. Size anca bu kadar gösterebildim. Öğle yemeği için şimdi bir yere oturup güzelce karnımızı doyurmamız lazım. Yorulduk ve acıktık da. Ya çok güzel şeyler var. Gez gez bitmiyor. Bak şöyle göstereyim size. Her yer anıt, heykel. Yani açıklamalarını falan da paylaşmak lazım ama inanın sıcakta hiç şeyim kalmadı yani okuyacak. Fena bir sıcak var yani. Şimdi oturalım, bir yemek yiyelim. Bakalım ne bulacağız onu da bilmiyorum. Çünkü şu ana kadar kepekli ekmek veya tam buğday <laughs> ekmek bulamadım. Her yerde beyaz ekmek. Bakalım.
Evet. Çok fazla fast food yeri var ama dediğim gibi yani bize uygun şeyler değil ya. Ne bileyim, patates yiyebilsek mesela her yerde karnımızı doyururuz. Tortella falan çok satıyorlar. Onlar denk geldi. Arkadaşlar bu Kinez Mihailova Caddesi üzerinde biraz mola verelim, bir şeyler atıştıralım dedik. Bir yere geldik. Sahibi Türk çıktı. Çok mutlu olduk. İsmi Costa Cafe. Şöyle göstereyim size. Dükkan burası. Hemen şurada, şurası Mihailova Caddesi. Kaleden nasıl diyeyim? Kaleden Cumhuriyet Meydanı'na doğru giderken kale tarafına daha yakın. Sokağın başında köşede bir kafe. Neden burayı öneriyorum? Ya bir kere tatlı dilli, güler yüzlüler bir. İkincisi <laughs> çay var, demleme çay var. Buraya gelip çay hasreti çekenler için çok süper. Soğuk içecekler zaten var. Kol böreği söyledik. Peynirli kol böreği. İşte bizim baklava çeşitlerimizden vesaire var. Yani Türk mutfağına ait birçok ürünü satışa sunmuşlar. Kendileri yapıyorlarmış. Burayı öneririm. Yeri de güzel. Böyle yol üstünde gölgelikler altında bir oturma yerleri yapmışlar. Şimdi soğuk bir şeyler içeceğiz. Az bir börekten yiyeceğiz. Ben çok az yiyebileceğim tabii. Malum. Sonra gezimize devam edeceğiz. Arkadaşlar Kultura kafeye geldik şimdi. Aslında restoran kısmına gidecektik. Oraya da gittik. Açık büfe kahvaltı var orada. Seçebiliyorsunuz yani otel konsepti gibi yapmışlar ama biz böyle açık havada yemeği tercih ettik. Yine çok yakınlarında şeyde ikisi arasında mesafede çok yakın. Kafe kısmına geldik. İşte burada börek çeşitleri, sıcak çay vesaire her şey var. Geldiğimizde tur gelmiş. Türklerden oluşan bir kalabalık grup vardı. Biraz o yüzden yoğunluk var ama keyifli. Hava bugün çok güzel, serin. Dünkü yağmurun etkisiyle esiyor. Bakalım sabah kahvaltısını burada yapacağız. Mecburen börek yiyeceğiz <laughs> arkadaşlar. En azından peynirli tercih ettim. Bakalım şeker çok yükseleceğini tahmin etmiyorum. En azından karbonhidrat sayım yapmayı bilebiliyorum. Ölçüyü bilebiliyorum. Bu tür yemeklerde, gıdalarda. Bakalım gün içerisinde yine takibe devam. Burayı şöyle göstereyim arkadaşlar size. Tavsiye ederim. Ya Türk olmasından ziyade lezzetli. Dün de ben yemeklerini şey yapmıştım, tadına bakmıştım. İçecekleri vesaire gayet güzel, keyifli. Şimdi yerini göstereyim arkadaşlar. Siz de yolunuz buraya düşerse mutlaka uğrayın.
Şurası Knez Mihailova Caddesi. Şöyle az daha gittiğinizde zaten şeye çıkıyor. Parka çıkıyor. Kale meydana çıkıyor yani, öyle düşünün. Şu yolu Knez Mihailova'nın bitişi gibi düşünebiliriz. Hemen sokağın içerisinde şurası. Şeyi konum olarak çok rahat. Dün videoda burayı paylaşmıştım aslında ve orada dedim ki Costa Cafe. Arkadaşlar Costa Cafe değilmiş. Costa Belgrad'ın ünlü bir kahvesiymiş. Yani aslında onu ifade ediyorlarmış işte Costa Cafe bizde satılıyor gibi. Şeyin işletmenin adı şeyde de yazıyor, brandasında da yazıyor şurada Kultura Kafe. O yüzden buraya da gelip lezzetlerin tadına bakabilirsiniz. En azından yurt dışına çıktığınızda çay özleminiz varsa burada giderebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi kahvaltımızı yaptık, çıkıyoruz. Bir porsiyon kıymalı kol böreği, bir porsiyon da peynirli kol böreği sipariş verdik. 3 tane çay büyük fincanlarla geldi. Bir şişe de su. 1850 dinar tuttu. Yani Türk lirasını bulmak için de bunu direkt 3'e bölmemiz lazım. İşte 600 lira gibi bir rakam yapıyor aşağı yukarı. Yani buranın fiyatlarına göre gayet uygun bir fiyat. Bir de doyduk yani, bizim geleneksel lezzetlerimiz. Şimdi böreği nasıl hesapladım? Arkadaşlar yaklaşık olarak daha önce evde de tüketim yaptığım için işte göz kararı bir miktarı hesapladım. Zaten 8 ünite karşılığı bir karbonhidrata denk geliyordu. O yüzden göz kararı yaptım. Daha önceki tecrübeme dayanarak. Şimdi bunun doğru olup olmadığında da işte ilerleyen süreçte ara ölçümlerle öğrenmiş olacağım, test edeceğim. Ama şöyle yağlı olduğu için tabii bu Sırpların kendi börekleri gibi yağlı değil ama hani börek normalde yağlı oluyor. Az da olsa o yağın bir negatif etkisi olacak. Bir de beyaz un olduğu için glisemik indeksten dolayı bir negatiflik var. İşte onu da bakalım. Çok fazla yürüyoruz. O şekilde atmaya çalışacağım. Biraz su tüketimini artıracağım. Çok sıcağa çıkmadan gölgeden gölgeden usulca gezmeye devam. Şimdi kale meydana doğru gidiyoruz arkadaşlar. Kalenin içerisini gezeceğiz. Dün yarıya kadar parkı gezmiştik. İçerisindeki hayvanat bahçesi vesaire bir şey, bir sürü bir şey var. Sürpriz olsun size de. Daha Tuna Nehri'ne kadar ineceğiz. Şimdi ben kamerayı çevireyim. Siz de etrafı keyifle seyredin. Evet, şu an arkadaşlar kırmızı ışık yanıyordu ve yol boş. <laughs> Kimse geçmiyor. Şimdi yeşil yanınca geçmeye başladılar. Bakın yol bomboş. Pazar erken saat olmasına rağmen yani insanlar parka gidiyor. Araba trafiği yok. Ona rağmen kırmızıda geçmiyorlar.
Evet, parkın girişindeyiz. Heykeller bizi karşılıyor. Dün de göstermeye çalışmıştım arkadaşlar. Çok fazla heykel var. Hani isimlerini teker teker bilemiyorum. Üzerlerinde yazıyor ama silinmiş, çoğu da Sırpça yazıyor. O yüzden çok okuyamadan şöyle geçeceğim. Burada hediyelikçi dükkanlar var. Dün biraz baktık, fiyatları yüksekti. Magnetler 300 dinar civarında.
That'll be the meeting point.
Evet. Tur geliyor. Uzak Doğulu tur grubu çok gördüm ben bugün. Dün de görmüştüm, bugün de gördüm. Ya magnetlere dün baktık, 300 dinardan 350 dinardan aşağı hiçbir şey yok arkadaşlar. İşte o da 100 lira civarında. Ya burası daha ucuzdu önceden ama şimdi fiyatlar biraz daha artmış. Ama tahmin ediyorum ki turistlere yönelik bir fiyat politikası bu. Çünkü bazı yerlerde daha ucuz olacağına inanıyorum. Bulacağız. Bizde de öyle değil midir? Turistlerin en uğrak yerlerinde fiyatlar hep yüksektir. Evet, yine bir amcamızın heykeli. Ya çok fazla var ya. Şöyle bakın, 1, 2, 3, 4, 5, bu 6, yani aha 7, 8.
Ya bak güzel şey var.
Ya bunların hepsi.
Erişici var burada.
Şimdi şurada dün dondurma almıştık. Şeyde, teyzemden. Bize 2 tane dondurmayı sağlam fiyata çaktı. <laughs> Onu görünce içim sızlıyor. Magnum görünümlü ama Magnum değil. Ya muhtemelen yerel bir markası mıdır nedir bilmiyorum. Tadı da çok şeydi. Aşırı şekerliydi. 2 tane dondurmaya kaç dinar verdiydik hayatım?
100 lira verdim ben.
Yok. 100 vermedik.
Hı.
100 olur mu? Türk lirasıyla 70 liraya falan geliyordu. 200-400 dinar verdik aşağı yukarı. Tabi.
Hı.
Ya 2 tane dondurmaya 400 dinar para verdik ya. Çok oturdu yani içime. Duyuyorsunuz kilisenin çanı.
Küçük bir Luna Park var.
Aziz Sava Kilisesi olabilir. Öyle tahmin ediyorum. Orayı da etiketlemiştim. Bugün yetişebilirsek oraya da gidebiliriz. Ama bugün ayin falan olacağı için belki bugün giremeyebiliriz. Yarine bırakalım olmazsa. Ya burada küçük bir çocuk parkı var. Luna Park gibi yapmışlar. Her yerde çeşme var ama bunlar akmıyor tabii. Kapanmış. Park çok büyük. İnşallah kale girişini bulabiliriz. Yanlış bilmiyorsam birkaç tane girişi var. Şu aşağıdan da bir giriş var ama bakalım, biz biraz da turların gittiği yolu takip edelim.
Ağaçlar çok güzel ya, kocaman. Şurada ağacın altına çok büyük iki tane ağacın altına birer tane bank yapmışlar. İnsanlar otursun diye. Ne kadar güzel ya. Şurada. Taştan taşınamaz da. Arkadaşlar ben bu heykellerin isimlerini bilmiyorum. Eğer sizler biliyorsanız yoruma yazarsanız öğrenmiş oluruz.
Hadi benim gezdiğim bölgeye yaparız.
Ameno.
Nasıl
Ne yazıyor? Ala Fransa. Aa, bilmiyorum. Değişik. Kendimi çok kültürsüz hissettim. Evet. The Monument of Gratitude to France. Paradorus Gates and Great Ravine. Evet, şurada şey var, plan var ama çizmişler her tarafını. Biz neredeyiz acaba şu an? Hiç anlaşılmıyor. Karalamışlar. Neyse, buluruz yolumuzu herhalde. Hadi buradan girelim.
Bak bu köprüde resim çekilebiliriz. Burada çekilmeyecekse o bir Bak sen orada
Dinozor heykellerini yapmışlar. Aşağı inebiliyor muyuz acaba ya? Aşağı inmeye çalışalım. Onların ya. Evet, şuradan gidiliyor galiba. Ya arkadaşlar, yönlendirme tabelası yapmışlar bir sürü. Ama hepsini çizip karalamışlar ya. Ne diyor? Bir şey treni diyor mesela. Bakın. Abi adam üstünü perişan etmiş. Okuyamıyoruz ki.
Atar yapayım burada. O kadar para verdik, girdik içeri. Şaka şaka. Para falan <laughs> vermedik. Para falan vermedik. Ücretsiz giriş. Arkadaşlar dinozorların olduğu yere girmek istedik. Ama orası paralıymış. 450 dinar yetişkinler, 350 dinar çocuklar için ücret alıyorlarmış. Yani işte maket yapmışlar. Biz de girmek istemedik açıkçası. Oo, burada savaştan kalma bir sürü şey var. Burası ücretli değil gördüğüm <laughs> kadarıyla. Evet, burada herhangi bir ücret vesaire yok. Acaba Birinci Dünya Savaşı'ndan mı kalma? Şurada bir tanesinin üzerinde yazıyor ama. Neyse, biz devam edelim. Oo, galeri gibi bir yer. Hello. Magnetler.
Ben de şey
Hediyelik eşyalar.
Hediyelik miymiş bunlar? Satılıyor muymuş?
Satılıyor. Niye satılmasın? Sormadım ama.
How much?
1500 dinars. That's like 13 euro.
1500 dinar diyor. 500 liraya geliyor yani. 500 TL'ye geliyor.
Tamam.
Hangisi?
Şu. Benim de şunlar hoşuma gitti. Şu.
Almak istiyorsan alabiliriz.
This is pink quartz, also pink quartz, same price, and fluorite.
Aynı. Büyükleri de aynı fiyat diyor.
Şu güzelmiş.
Almak istiyorsan al.
Alırım.
Hı
İsterseniz dolaşalım. Ya da başka bir yerde de var mı? Ha, alın o zaman.
Başladık ya.
Tamam.
I just want this bye.
Pazarlık yap. Yapıyorlar mı?
Which one?
Yes.
Sor bir.
The first.
Yes.
Which one? Yanlışlıkla first.
Could you bana discount?
Ah, no, sorry. <laughs> We give discount for this in the frames. When someone buys, sorry.
Okay. Arkadaşlar şimdi kızım şöyle bir kolye beğendi. Onu alacağız. Hayatım sen tutarsan ben de ödemesini yapayım. 1500 dinar dedi. Yaklaşık olarak Türk lirasıyla da 500 liraya geliyor.
Çok pahalı. O taşın özelliği neymiş? Bir sorar mısın? Thank you.
Here you go. Thank you.
Abi you are welcome.
Kameraya baksana.
Benim resmimi çekebilir misin burada? Ben de istersen sen de gel.
Arkadaşlar şimdi bir de resim çekinelim istiyoruz burada. Şöyle. Kale içerisinde turistik yerler arkadaşlar. Doğru yoldayız. Arkamızda bir turist kafilesi var. Ve geliyorlar. Onlarla beraber biz de takılalım bakalım.